Oh, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, ride or die.
Arkadaşlar PC Kolik mağazasına geldim. 3 tane efsane bomba insanlı video çektim. Bir de dedik ki üstüne sizlere bomba bir tane hazır sistem patlatalım. Güzel, bütçe dostu, hatta efsane fiyatlı bir sistem hazırladık. Donanımlardan ayrıca bahsedeceğim ama sizin merak ettiğiniz nokta tabii ki de fiyat olacak. Bu sistem PC Kolik mağazasında veya web sitesinde 21.999 TL'ye satılacak. Şimdi tek tek donanımları anlatayım. Kararı zaten videonun sonunda kendiniz verirsiniz arkadaşlar. Bu sistemde milli anakartlarımızdan biri olan Gigabyte'ın H610MK DDR4 modeline yer verdik. Bu milli anakart deyince hep böyle bir gülesimiz geliyor abi doğal olarak. Çünkü neredeyse Türkiye'deki 1 milyon tane sistemde kullandık abi bu anakartı. <laughs> Olmuştur 1 milyon falan değil mi? <laughs> 2 yıldır falan kullanıyoruz. 3 yıl oldu belki de. Micro ATX standartında bir anakarttır. Dual bellek slotu yer alıyor. NVMe M.2 destekleri falan var. Bu anakartla beraber LGA 1700 soket desteklediğinden ötürü Intel'in Core i3 13100F işlemcisine yer vermiş bulunuyoruz. 4 tane performans çekirdeği, 4 tane de verimlilik çekirdeği ile toplamda 8 çekirdek. 12 izlekli bir işlemcidir. Bu Turbo Boost ile 4.5 GHz frekanslara da erişebiliyor. Ama tabii ki de şunu söylemek istiyorum. PC Kolik sitesi üzerinde bu işlemciyi özelleştirip az bir farkla 12400F işlemciyi de tercih edebilirsiniz. Şiddetle de tavsiyemdir. Sonrasında diğer donanımlara geçtiğimizde anakartımızın da adından anlayacağınız üzere DDR4, yani orada Goodram markasının 16 GB kapasitede DDR4 RAM'lerini kullandık. Dual modüldür, yani iki tane DDR4 RAM olacak. Fiyat performans skalasını korumak adına DDR5 yerine DDR4 bir sistem oluşturduk arkadaşlar ki bence gayet de yeterli. Depolama tarafına da baktığımızda ise Western Digital'in 500 GB kapasitede SN350 modeli bulunuyor. 2400 MB'a varan okuma yazma hızlarını da destekliyor. Tabii ki de yine özelleştirme kısmından bunu 1 TB'a çıkartmanız da mümkün. Tüm bu donanımlarla beraber kullandığımız ekran kartı ise Gainward'ın Ghost serisi RTX 4060 Ti'yi. 8 GB'lık GDDR6 belleklerle donatılan bu kart çift fan barındırıyor ve gayet güzel de soğutma performansı var. Hatta bazı videolarda bıdı bıdı yapılmıştı ama hiç de öyle göründüğü gibi değil arkadaşlar. Benden size söylemesi, bunlar için detaylı bir testi benim kanalımda haricen ve efsane bir şekilde de görüyor olacaksınız. Yine her zaman olduğu gibi RTX yani Ray Tracing ışın izleme desteği bulunuyor. Oyunlarda gayet güzel, daha gerçekçi görüntüler elde edebiliyoruz bu sayede. Tabii ki de yüksek FPS isteyenler için Nvidia'nın sunmuş olduğu en güzel teknolojilerden biri DLSS de var. Hali hazırdaki oyunları bırakın, güncel her yeni çıkan oyunda artık DLSS 3.0 desteğini Nvidia sunuyor ve kare oluşturma yöntemiyle oyunlarda yüksek FPS'ler de sağlıyor. Tüm bu parçaları topladığımız kasaysa Rampage Helios modeli. Boydan boya mesh ön panele sahip, hava akışı oldukça güzel. 3 tane gökkuşağı aydınlatmalı fan barındırıyor. Yani renk efektlerini falan değiştiremiyorsunuz, bunu bir defa söyleyeyim. Yan tarafında temperli bir cam var ama şu an kasanın iç kısmı görünsün diye temperli camını söktük arkadaşlar. İç kısmında da dahil olarak 550 wattlık 80 Plus sertifikalı bir güç kaynağı da var. Hem ekran kartını hem de işlemciyi rahatlıkla da besleyebiliyor. Hatta şunu da söyleyeyim, ondan sonra oyun testlerine geçeceğiz. İşlemciyi 12400F'e yükselseniz dahi güç kaynağı her iki donanımda rahatlıkla besler arkadaşlar. Şimdi birkaç tane oyun testini müziklerle beraber arka plandan sizlere sunayım. Evet, oyun değerlerinde görmüş olduğunuz arkadaşlar, sürpriz bir şekilde PC Kolik mağazasında oluşturmuş olduğunuz bu sistemin fiyatını tekrarlayayım. 21.999 TL, DDR4'lü 16 GB bellekli RTX 4060 Ti'li ihtiyacı olanlar bence kaçırmasın arkadaşlar. Ben şimdi kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.